Modern bir market rafı düşün. yirmi çeşit makarna, yirmi çeşit peynir, sonsuz seçenek. Şimdi hayal et, Osmanlı köyünde yaşıyorsun. Marketin yok, paran yok, buzdolabın yok ve elindeki on yemekle tüm yılı geçirmen gerekiyor. Aynı yemekler tekrar tekrar, ay boyunca. Çeşitlilik, öyle bir lüksün yok. Lezzet, hayatta kalmak daha önemli. Bugünkü yemek bolluğumuz bizi yumuşattı. Açlığın ne demek olduğunu unutturdu. Ama Osmanlı köylüsü için yemek zevk meselesi değildi. Hayatta kalma mücadelesiydi. Ve bu mücadelede güvendiği on temel yemek vardı. Bazıları seni şaşırtacak, bazıları mideni bulandıracak. Ama hepsi bir gerçeği gösterecek. İnsan açlıktan ölmemek için her şeyi yer. Kış ortası, Ocak ayı, Anadolu'da bir köyde yaşıyorsun. Dışarısı eksi yirmi derece, kar bir metre, kiler neredeyse boş. İlkbahara kadar üç ay daha var. Ama mutfakta sadece birkaç şey kaldı. Kuru bulgur, biraz kuru fasulye, tuzlanmış peynir parçası, birkaç kuru ekmek. Ve bunlarla ayakta kalman gerekiyor. Aileni doyurman gerekiyor. Çocuklarına bir şeyler vermen gerekiyor. Şimdi sana Osmanlı köylüsünün gerçek yemeklerini anlatayım. Romantik kır sofraları değil, çıplak hayatta kalma yemekleri. bir. Pottage. Listeye belki de en önemli yemekle başlayalım. Pottage ya da Osmanlıca söylersek aş. Bu basitçe bir çorba ama sıradan bir çorba değil. Günlerce, hatta haftalarca aynı tencerede kaynayan, sürekli beslenen, hiç bitmeyen bir çorba. Nasıl yapılır? Büyük bir tencere alırsın. İçine ne bulursan atarsın. Şalgam, soğan, biraz bulgur, eğer çok şanslıysan birkaç kemik parçası. Su eklersin, kaynatırsın ve o tencere hiç ocaktan inmiyor. Her gün biraz daha malzeme eklersin, biraz su koyarsın, kaynamaya devam eder. İşte garip olan, potage'in yaşı olabilir. Bazı ailelerde aynı tencere haftalarca kaynar. Bu çorba yirmi günlük derler, gurur duyarak. Çünkü uzun süre kaynatmak lezzet katmanları oluşturur. Her gün yeni sebze, her gün yeni tat. Ama gerçeği söylemek gerekirse çoğu zaman çorba sulu, tatsız, neredeyse su gibi. Çünkü malzeme az. Bir avuç bulgura on kase su. Ama sıcak bir şey içine aldığında mideni aldatırsın. Doymuşum hissine kapılırsın. En azından bir süreliğine. Pottage aynı zamanda pratik. Sabah bir kase içersin, öğlen tarladan gelince yine bir kase, akşam yine. Hazırlamaya gerek yok, sürekli hazır. Osmanlı köylüsünün fast food'u bu. Bir Osmanlı kaydında Mehmet'in ailesi üç hafta sadece aşla beslendi. Başka yiyecek yoktu. Beş çocuktan ikisi aş yeterli gelmedi. Hastalıktan öldü.
Acı ama gerçek. iki. Bulgur. Modern mutfaklarda bulgur neredeyse unutuldu. Ama Osmanlı köylüsü için bulgur altın değerindeydi. Çünkü bulgur buğdaydan daha uzun dayanır, daha kolay pişer, daha doyurucudur. Bulgur nasıl yapılır? Buğday haşlanır, kurutulur, kırılır. Bu işlem sayesinde buğday iki üç yıl bozulmadan durabilir. Böcek yemez, küflenmez. Harika bir depolama yöntemi. Köylüler bulguru her şeyle yerdi. Pilav yaparlardı. Ama pirinç pilav değil, bulgur pilavı. Sadece bulgur, su, biraz tuz. Eğer çok şanslıysan biraz soğan. Ya öyle bir lüks nadiren. Bulgur çorbası da yapılırdı. Suya bulgur at, kaynat, biraz tuz. Bitti. Doyurucu değil ama midene bir şeyler koyuyor. Ve ucuz. Bir kilo bulgurla bir hafta idare edilirdi. beş kişilik aile için. İlginç olan bulgur modern protein tozlarından daha verimli. yüz gram bulgur on iki gram protein içerir. Aynı ağırlıktaki ekmekten daha fazla. Köylüler bilmiyordu ama doğru seçimi yapıyorlardı. Kıtlık zamanlarında bulgur hayat kurtarırdı. Tahıl bitmiş, un yok, ekmek yapamıyorsun. Ama kiler dibinde biraz bulgur var. Onu haşlarsın ve bir gün daha yaşarsın. üç. Kara ekmek. Modern ekmek yumuşak, kabarık, beyaz. Osmanlı köylü ekmeği tam tersi. Sert, koyu, neredeyse taş gibi. Neden? Çünkü buğdaydan yapılmıyor ya da en azından sadece buğdaydan değil. Karışık tahıl kullanılır. Arpa, çavdar, hatta bazen acı kıtlıklarda meşe palamudu unu bile karıştırılır. Ekmek genellikle haftada bir yapılır. Büyük somunlar iki üç kilo. Pişirildikten iki gün sonra taş gibi sertleşir. O zaman ne yaparsın? Ya çorbaya batırıp yumuşatırsın ya da sert sert çiğnersin. Dişler aşınır ama çare yok. Osmanlı köylüsünün dişleri genellikle çok kötüydü. Sadece hijyenden değil, bu sert ekmeği yıllarca çiğnemekten. Arkeolojik kazılarda bulunan iskeletlerin dişleri aşınmış, bazıları tamamen yıpranmış. Ekmek yemek dişlerini kurban etmek demekti. Ekmekte bazen istenmeyen ekstralar olurdu. Taş parçaları. Çünkü tahıl değirmende taş arasında öğütülür. Böcekler. Çünkü un uzun süre saklanır. Küf, özellikle nemli havalarda. Ama köylü seçme lüksüne sahip değil, gördüğünü yer. İşte korkunç bir detay. bin üç yüz on beşteki büyük kıtlıkta bazı köylüler ekmeklerine ağaç kabuğu unu karıştırmış. Modern beslenme uzmanları yenilemez der. Ama açlık her şeyi yenilebilir yapar. dört. Yoğurt ve ayran. Süt çabuk bozulur. Özellikle sıcak havalarda. Buzdolabı yok, modern soğutma yok. O zaman ne yaparsın? Yoğurt yaparsın. Çünkü yoğurt sütten daha uzun dayanır. Osmanlı köylüsü yoğurdu her şeyle yerdi. Sabah yoğurt, öğlen yoğurt, akşam yoğurt. Tek başına ekmeğe sürülerek çorbaya katılarak. Monoton ama besleyici. Ayran daha da önemliydi. Tarlada çalışırken su içersin ama su susuzluğu gidermez uzun süre. Ayran hem susuzluğu hem açlığı giderir. Bir bardak ayran, bir parça ekmek. Köylünün öğle yemeği bu.
İlginç olan ayran tuzlu yapılırdı. Neden? Çünkü tarlada ter dökersin, tuz kaybedersin. Tuzlu ayran tuzunu yerine koyar. Modern spor içeceklerinin Osmanlı versiyonu. Ama yoğurt her zaman mevcut değil. İnek sahibi olmak gerekir. Köylülerin çoğunda inek yok. O zaman ne yaparlar? Komşudan dilenir. Karşılığında iş yaparlardı veya hiç yemezlerdi. Sadece zenginlerin lüksü. Kış aylarında yoğurt daha da nadir. İnekler kışın az süt verir. Soğukta yoğurt mayası çalışmaz. O zaman kurutulmuş yoğurt kullanılır. Keş denen. Suyla karıştırılır. Yerine geçmeye çalışılır. Ama tadı aynı değil. beş. Turşu. Kışın sebze yoktur. Yazın bolca varken kış için saklamak zorundasın. Modern insanlar dondurur. Osmanlı köylüsü turşu yapar. Neredeyse her sebze turşu edilebilir. Lahana, havuç, salatalık, şalgam, biber hepsi büyük küplere konur. Tuzlu su doldurulur, bekletilir. Aylar geçer, sebzeler ekşir, turşu olur. Turşu sadece lezzet için değil, sağlık için. Kışın taze sebze yok, C vitamini yok. İskorbüt hastalığı riski var. Ama turşu C vitamini içerir. Her gün bir iki turşu yersen hastalık seni atlar. Osmanlı köylüsü için turşu kavanozları hazinedir. Kışın ortasında kar yağarken, taze bir şey yiyemezken turşu kavanozu açarsın. İçinden bir lahana turşusu çıkarırsın. Ekşi, sert ama seni yaşatıyor. İlginç bir detay. Turşu suyu da içilirdi. Sirke olarak hem sindirimi yardımcı olur hem de su daha uzun dayanır. Turşu suyuna konulan su bozulmaz günlerce. Ama turşu yapmak beceri ister. Çok tuz atarsan yenilmez derecede tuzlu olur. Az tuz atarsan bozulur, küflenir. Dengesi önemli. Tecrübeli kadınlar turşu ustasıdır. Onların turşusu ünlenir, komşular ister. altı. Kuru fasulye. Et pahalıdır. Köylü yılda iki üç kez et yer. O da bayramlarda. Peki protein nereden? Kuru fasulyeden. Fasulye ucuz, bol, uzun dayanır. İlkbaharda ekilir, sonbaharda hasat edilir. Kurutulur, çuvallara konur. Yıl boyunca kullanılır. Fasulye çorbası Osmanlı köylüsünün en sık yemeğidir. Her hafta en az üç kez fasulye çorbası. Sıkılıyor musun? Önemli değil. Başka seçeneğin yok. Fasulye pişirmek zaman alır. Önce ıslatılır, bir gece suda bekletilir. Sonra saatlerce kaynatılır. Yakıt gerekir, sabır gerekir. Ama sonuçta doyurucu bir çorba elde edersin. Fasulye gazı en büyük dezavantaj. Yersen mide şişer, gaz yapar, rahatsız eder. Ama köylü buna alışık. Fasulye hakkı derler, gülerler, geçerler. İlginç olan fasulye Amerika'dan geldi. on altıncı yüzyılda. Öncesinde Anadolu'da yoktu. Ama çabuk yayıldı çünkü çok faydalıydı. Bugün Anadolu mutfağının vazgeçilmezi. Kıtlık zamanlarında fasulye değeri artar. Tahıl bitmiş ama fasulye var. O zaman fasulye hayat kurtarır. yüz gram fasulye, yirmi bir gram protein. Etten daha ucuz, etten daha dayanıklı.
yedi. Şalgam ve kök sebzeler. Şalgam modern mutfaklarda önemsiz ama Osmanlı köylüsü için can damarıydı. Çünkü şalgam her yerde yetişir. En kötü toprakta bile ve çok üretken. Küçük bir tarlada yüzlerce kilo şalgam yetişir. Şalgam nasıl yenir? Her türlü. Çiğ yenir, haşlanarak yenir, çorbaya konur, turşu yapılır. Esnektir ama lezzeti tartışmalı. Biraz acı, biraz sert ama açsan lezzetli gelir. Kışın şalgam en değerli sebze. Çünkü toprak altında saklanır. Donmaz. İhtiyaç olunca kazılır, çıkarılır. Taze sebze gibi. Doğal buzdolabı sistemi. Şalgamın dışında havuç, pancar, turp da yenirdi. Hepsi aynı aileden, hepsi kök sebzeler. Dayanıklıdır, besleyicidir, ucuzdur. Köylünün dostu. Bir anı defterinde. Kışın dört ay boyunca sadece şalgam yedik. Her gün, her öğün. Bazen haşlanmış, bazen çiğ, bazen çorba. Artık şalgam görmek istemiyorum ama yaşadım. Modern insanlar şalgam midesi sever. Osmanlı köylüsü şalgamın kendisini severdi. Çünkü hayatını kurtarıyordu. sekiz. Zeytin. Zeytinli bölgelerde yaşayan köylüler şanslıydı. Çünkü zeytin altın gibiydi. Uzun dayanır, besleyicidir, enerji verir. Zeytinler sonbaharda toplanır, tuzlanır, küplere konur. Aylar boyunca yenir. Her sabah beş on zeytin, bir parça ekmek. Kahvaltı bu. Zeytinin en büyük avantajı yağ içerir. Kalori yoğun. Bir avuç zeytin bir tabak çorba kadar enerji verir. Az yer, çok doyarsın. Zeytinyağı daha da değerli ama pahalı. Sadece zenginler bolca kullanır. Köylü zeytinyağını tutumlu kullanır. Bir kaşık, iki kaşık. Daha fazlası lüks. İlginç olan Osmanlı'da zeytin vergisi vardı. Öşür denen vergi ürünün yüzde onu. Yani yüz kilo zeytin toplarsan onunu devlete verirsin. Bu yüzden bazı köylüler zeytinlerini gizlerdi. Az gösterirdi. Zeytinsiz bölgelerde yaşayan köylüler imrenirdi. Keşke bizim de zeytinimiz olsa derlerdi. Çünkü zeytinli köyler daha varlıklıydı. dokuz. Peynir. Modern peynir yumuşak, kremalı, lezzetli. Osmanlı köylü peyniri tam tersi. Sert, tuzlu, neredeyse yenilmez derecede acı. Neden bu kadar tuzlu? Çünkü tuz korur. Soğutma yok. Peynir çabuk bozulur. Ama çok tuzlarsan aylar dayanır. Hatta yıllar. Tulum peyniri en yaygın. Keçi sütünden yapılır, keçi derisinden yapılmış tuluma konur. Toprağa gömülür. Aylar geçer, peynir olgunlaşır. Çıkarılınca kokusu ağır, tadı çok tuzlu. Ama protein ve yağ içerir. Köylüler peyniri tek başına yemezdi. Çok tuzlu. Ekmekle beraber yerdi. Bir lokma ekmek, küçük bir parça peynir. Tuzun acısı ekmekle bozulur. Peynir olmayan evler vardı. Çok fakir aileler. Onlar taş peyniri yerlerdi. Bu gerçek peynir değil. Sadece tuz ve biraz lor karışımı. Sert bir taş gibi.
Ağza koyarsın, emersin, tuz tadı alırsın. İçine bir şey yutmazsın bile. Sadece tat için. on. Yaban otları. Bahar geldi. Kış uzun geçti. Kiler boş. İlk hasat henüz olmadı. O zaman köylü ne yapar? Doğaya gider. Yaban otlarını toplar. Yenilebilir otlar vardır. Deniz turpu, ebe gümeci, ısırgan otu, hindiba, gelincik. Hepsi yabani, hepsi her yerde. Ücretsiz yemek. Kadınlar ve çocuklar tarlalara çıkar. Torbalara ot toplar. Eve getirir, temizler, haşlar. Bazen tek başına, bazen yumurtayla, bazen ayranla karıştırır. Otlu yemek yapar. İlginç olan bazı otlar çok besleyici. Isırgan otu demir yüklü. Hindiba C vitamini dolu. Gelincik bağışıklık güçlendirir. Köylüler bilmiyor ama süper besin yiyorlar. Ama tehlikeler var. Zehirli otlar da var. Yanlış ot toplarsan zehirlenirsin. Ailenle birlikte zehirlenirsin. Bu yüzden tecrübeli kadınlar gider. Genç kızlar öğrenir. Bu yenir, bu zehir diye. Osmanlı kayıtlarında zehirlenme vakaları var. bin sekiz yüz ikide bir ailede altı kişi yanlış ot yedikten sonra öldü. Köyde tecrübeli kadınlar kalkmamış, gençler toplamış. Hata yapılmış. Ot toplama son çare. Eğer ot yiyorsan gerçekten aç demeksin. Zenginler ot yemez. Sadece en fakirler kıtlık zamanlarında ot yer. Sonuç: hayatta kalmanın basit matematiği. Osmanlı köylüsünün hemen hemen sofrası bu kadardı. on temel yemek. Hepsi basit, hepsi sade, hepsi hayatta kalmak için. Modern insanlar çeşitlilik ister. Her öğün farklı yemek, her gün farklı lezzet. Ama Osmanlı köylüsü aynı yemekleri ay boyunca yerdi. Yıllar boyunca. Sıkılır mıydı? Elbette. Ama seçeneği yoktu. Bu yemekler lezzetli miydi? Hayır. Besleyici miydi? Zar zor. Ama işe yarıyordu. Köylüler hayatta kalıyordu. Nesiller devam ediyordu. Bugün marketlerde elli bin farklı ürün var. Osmanlı köylüsünün çok fazla seçeneği yoktu. Ama o kısıtlı seçenekle imparatorluğun yüzde doksanını oluşturan köylüler ayakta kaldı. Tarlalarda çalıştı, vergi verdi, asker gönderdi. Bir on dokuzuncu yüzyıl köylü atasözü. Aş, bulgur, ekmek, bunlar benim dünyam. Başka bir şey bilmem, başka bir şey istemem. Çünkü bu benim hayatım.